Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Başak Burçları için Temmuz ayının 8 ile 14'ünde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var? Evet. Hepinize hayırlı haftalar diliyorum arkadaşlar. Sen çok üzgünsün. Burada sana bir hatalar yapılmış. Bu da en sevdiklerinden gelmiş bu hatalar. Burada en az bir iki kişiyi görüyorum. Bunlar birbirini tanımayan insanlar olabilir. Hani bazılarınız arkadaşınızla, bazılarınız aileden. Hani böyle üzgün olduğunuzu görüyorum. Ama bu durumlar çözülecek arkadaşlar. Sen bu sıralar bir arınma sürecinden geçiyor gibisin. Hani insanların yüzünü görüyorsun, göremediklerini görüyorsun. Bunlar senin biraz canını yakabilir. Çünkü değer verdiğin insanlardan çıkabilir. Devam edelim. Ama diyor ki bakın o kadar kuvvetleniyorsun ki aslında hiçbir şey boşuna yaşanmıyormuş. Yani senin bunları görmen sana sağlanılıyor arkadaşım. İlahi bir adalet var çünkü. Sadece işte sevdiklerimizden bir sıkıntı gördüğümüzde biz sarsılırız arkadaşlar. O yüzden de demek ki bunu yaşıyorsun sen. Ama öyle bir kader çarkı var ki, öyle bir durum hissediyorum ki arkadaşlar. Burada sevineceğinizi, bir mutluluk da yaşayacağınızı bu hafta görüyorum. Yani hem böyle üzüntü hem mutluluk. Bu hafta sanki bunlar olacak sizin hayatınızda. Bir bakmışsın ki hüzün, bir bakmışsın ki sevinç. Yani bir duygu karışıklığı olacak. Bir taraftan üzülürken bir taraftan böyle güzel şeyler de olacakmış bu hafta. Bakın diyor ki her şeyde bir hayır var. Yani hiçbir şey sen boşuna yaşamıyorsun. Yani bunlar oluyorsa senin hayrına oluyor. Görmesini bil, ona göre davran. Yani üzülmemeye çalış arkadaşım. Güçleniyorsun sen ve arınıyorsun. Etrafında art niyetli varsa ya da göremediğin bir sinsilik varsa, belki dost biliyorsun ama o senin dostun değil. Bunları sana gösterecek bu süreç, bu bir haftalık süreç. Ama ne olacak sonrasında çok güçlü bir şekilde ayaklanıyorsun. Bu kişilere karşı mesafeni de koyabilirsin. Çünkü bazıları akraba çevrenden, mecburiyetten belki görüşmek zorunda kalacaksın ama yine mesafeni koyacaksın. En azından hak ettikleri gibi davranacaksın. Çıkaramıyorsan da hayatından. Şimdi ufak bir sıkıntı daha var. Ayrıyetten bir para konusunda. Birisinden bir alacağın var, alamıyor gibisin. Bu hafta bu konular da gündeme gelecek. Ama bunu alacaksın.
Sadece gününde sana gelmemiş, geciken durumlarını hissediyorum. Ama bakın diyor ki mutluluk. Bak mutluluk kaç yerde gözükmüş. Senin kadersel bir bağın var birisiyle. Yani bu hafta sonuna doğru, özellikle bu haftanın sonuna doğru niyet aldığımız günden 14'üne doğru, yani düşünün 8'inden 14'üne doğru hayatına bir insan girebilir. Kalbin boşsa bu insan kaderin olabilir. Kaderindeki insan gelebilir. Ya da biten bir beraberlik gelecek. Bir şeyler böyle sıfırdan başlama gibi düşün. Hani artık olmaz dediğin bir şey olabilir. Tekrardan sıfırdan bir başlangıç sana çok iyi gelebilir. Hep bir şeyler böyle değişecek ama kaderindeki neyse o gelecek sana. Yani bu hafta bunlara bir dikkat et arkadaşım. Kendini açıkladıktan sonra geçmişten birisi gelirse de eğer bu samimiyeti hissederse de devam edersin. Bir şans daha verirsin. Ama yok ben artık istemiyorum önüme bakacağım diyorsan da şansın açık. Kaderinde başka kısmetlerinde var. Hani hayat senin hayatın diyor bakın ve tercihlerini ona göre yap. Sana kim ne hissettiriyorsa onda kal diyor bakın sana ve hiç acele etme. Aşk konularında özellikle. Çünkü doğru insan sana bu dönemlerde gelecek. Samimiyeti gösterecek. Sen anlayacaksın zaten. Ama güvenin yok tabii. Geçmiş konularda kalbin kırılmış. Bitmiş bir beraberlik var. Üzüldüğün durumlar, belki aldatıldın, belki kandırıldın. Hani diyorsun ki toparlanamıyorum, toparlanacaksın. Arkadaşım bunu biraz iste. Giden birisi olduysa hayatından boşuna gitmedi. Sana bir yanlış yaptı, bir hata yaptı. Yani boşuna çıkmadı. Yani kendini boşuna da üzme. Göremediklerini görüyorsun yani. Göreceksin de. O yüzden arkadaşım her şeyde bir hayır vardır. Bunu görmeyi bildikten sonra kimse seni üzemez zaten. Çok güçlü bir karaktersin. İş konularında bu hafta böyle bir görüşmeler, bir kararlar alınacak, bir toplanmalar, toplantılar olacak. Kalabalık bir ortamda çalışıyor olabilirsin ya da bu sıralar böyle çok yoğun olabilirsin. İşle alakalı bir hızlı bir gelişmeler de olacak bu hafta. Şansın bahtım yok deme, şansın da var. Kısmetin de var. Sadece doğru zamanda değil bazı şeyler. O yüzden biraz gecikiyor bazı işlerin, güçlerin. Ama diyor ki bakın sabırlı olduğun her konuda ve adım attığın her konuda içine sinerek adım atıyorsan, bir şeyler kafanda oturup adım atıyorsan her şey yoluna girecek olarak gözüküyor arkadaşım. Dua et diyor sana. Duaların duyuluyor. Bu sıralar sıkça dua etmelisin. Kelimelerine de dikkat etmelisin. Nerede ne dileyeceğine, ne istediğine. Duyuluyor yani her bakımdan. Gerçekten seni üzen, bilerek üzen birileri varsa da ahın da tutuyormuş senin. Yani öyle de bir süreçtesin. Ahın tutuyor. Evet arkadaşlar, tabağa bakalım biraz da.
Boğaz ağrıları çekenleriniz var. Boğazınızda bir sıkıntım var arkadaşlar. Ses tellerinizde de olabilir. Tahriş, yani böyle boğaz ağrıları. Soğuk bir şeyler içmeyin, asitli bir şeyler içmeyin. Ufak tefek böyle sıkıntılarınız olacak. Boğaz çakranız var. Bir de konuşma, yutkunma diyor bakın. Yani bir şeyleri böyle toparlamışsınız, konuşamıyorsunuz. İçinize atmışsınız. Hani boğazınızda kalmış. Şu sıralar bir yutkunuyorsunuz. Yani söyleyemiyorsunuz da. Ama yakında bir şeyler konuşacaksınız. İçinize attıklarınızı dilinize getireceksiniz. Şu an rahat değilim diyorsun, konuşamıyorum diyorsun. Gözlemliyorsun. Evet, hepsi böyle bende diyorsun yani ama rahatlayacaksın. Üst üste böyle sıkıntı almış olabilirsin ama arkası çok aydınlık. Evet, sıkıntıyı çekiyorsun ama sonuç olarak sen rahatlayacaksın. Boşuna çekmiyorsun hiçbir şeyi. Bunlar geçmişte yaşanmış, yakın geçmişte. Artık rahatlayacağın bir döneme girmişsin. Bu haftayı da atlattıktan sonra kendini daha iyi hissedeceksin. Bu haftada böyle bir belirsizlikler var. Biraz hayatında çözülmemiş olayların olacak. Biraz daha böyle emek, çaba sarf edeceksin ama sonuç rahat. Senin istediğin gibi olacak sonrasında ama o duruşunu göstermelisin. Keskinliğini ya da ne istediğini bildikten sonra o duruşu yani kararlı olduğunu gösterirsen, yapmak istediklerinde duruşunu değiştirmezsen her şey senin istediğin gibi olacak arkadaşım. Ama birileri senin kararını değiştirmek istiyorsa, sen kararından dönüyorsan isteklerin olmaz. Sen ne istediğini bildikten sonra bu kararlılıkta ilerle. Belki birilerine bir şeyleri göstermeye çalışıyorsun. Belki bir beklentin var, maddi manevi. Hani kararını değiştirme. Sabit dur. Ne istediğini bil diyor bakın. Ve bu doğrultuda her şey yolunda gidecek. İş konuların, maddi konuların. Bir iş yeri açmak istiyorsun. Bu iş yerini açacaksın arkadaşım. Ya da iş yerine ek bir şeyler yapacaksın. Karar veriyorsun. Bir de böyle bir bankayla alakalı bir sıkıntın, bir sorunun mu var? Bir kartla alakalı, kredi kartı olabilir, başka bir kart, bilmiyorum. Bir takım sorunların var. Belki ödemelerin, bir icra konuları mı var arkadaşlar? Bazılarınızın gerçekten derin sıkıntıları var. Maddi yönden bir destek göreceksin ama önce bir sıkıntısını yaşıyorsun. Bir yerden bir para, bir destek göreceksin. Böyle sıkıntısı olanlar için icralık konularda sanki daha çok hissediyorum. Bir kartına da bir blokaj, bir engel, bir şeyler olmuş sanki. Bazılarınızın kartında da bir sıkıntı var gibi. Dikkat edin arkadaşlar bu sıralar dolandırma konularına. Etrafınıza kime ne verdiğinize, maddi para şeylerine dikkat edin bu hafta. Hani olur demiyorum, dikkat edin, sadece bir uyarı var. Kimle ne iş yaptığınıza ya da bir yer alırken ne aldığınıza, Bir araştırın yani arkadaşlar doğruluğuna. Sosyal medyadan bile bir şeyler alırken bir bakın. Sağlam bir yer mi? Bunlara bu hafta dikkat etmeniz de gerekiyor gibi. Ama bir davanız var. Bu bir ayrılık davası mı? Bir ayrılma aşamasında olanlar var sanki. Bir dava var bununla alakalı ya da böyle bir şey düşünüyorsun. Hani artık yeter diyorsun. Bazılarınız sanki gerçekten bunalmış. Ama bir düzelme olacak bu durumda. Sonrasında tekrarlarsa bu tam kopuş diyor bakın. Önce bir toparlanma, sonra bir tekrarlanırsa bitecekmiş. Ya da böyle bir işin içinde olacaksın, böyle bir durumun. Birileri sanki bir ayrılık aşamasında da sen mi destek olacaksın, sen mi yanlarında olacaksın, toparlayacaksın. Ya da böyle bir kalabalık ortamda sen de olacaksın. Bu hafta böyle gündemlerinizde olabilir. Ama sonrasında artık hiç kimse yardım etmeyecek. Öyle bir denenecek, toparlanacak. Belki bunu sen kendin yaşıyorsun, belki yakınların yaşıyor ama bu ortamlardasın. Bir şeyler böyle çaba verilecek, emek verilecek. Sonrasında da iyice son diyor yani. Tekrarlanırsa aynı durum, bu sefer hiç kimse karışmayacak demek ki. Evet arkadaşlar, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.